Evet, şöyle gidiyor. Bir sürü oyuklar moyuklar.
Telefonun ışığını açıp bakarak git bence.
Şöyle devam ediyoruz. Burada daha önce ateş mateş yakılmış.
Orada ayı yoktur. Orada ayı yoktur. Bak ben sana söyleyeyim.
Buraya çok önce gelinip bir su içilmiş. Bayağı bir önce. Şimdi içeri giriyorum. Hoppa.
Işık yapıyor mu?
Kameranın ışığını da flaşı açmayı unuttum ama devam ettiririm. Tavanlarını falan göstereyim. Şöyle geldik. Devam ediyor. Şimdi hatta dur. Flaşı açayım ya. Flaşı açık zaten bunun ya. Flaşı açık açık. Şöyle. Devam ediyorum. Burası böyle yerler hep. Sonra şurası var. Devam ediyorum. Tavanı. Şuradan. Gelebilirsin bu tarafa, gel gel. Gel gel.
Nereye geleyim?
Buraya gelemiyor mu?
Gelebilsem çoktan çıkacaktım.
Allah Allah.
Sen istersen kamerayı kapat. Önce ışığını aç.
Kamera açık ya, şu an ışığı da açık. Neymiş? Kuvars. Evet. Dursun elimde. Şöyle devam ediyoruz. Sırt çantam var üstümde de. Tavanlarda yine oyuklar. Şöyle gidiyor. Nasıl gidiyor ben? Nereye kadar gideyim? Devam ediyorum. Şurada yine bir oyuk. Yukarıda bir oyuk. Bunu ben ne oyuk? Ben bir sefer daha gelmiştim buraya ama. Şurası yine oyuk gidiyor. İleri doğru sağa doğru gidiyor da. Devam ediyoruz. Buralar hep yeşillenmiş.